Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size, sizinle beraber bedava avatar yapacağız. Bedava avatar için bunu seçtim arkadaşlar. Yani şuradan bunu seçtim. Böyle yaptım. Bedava karakterimiz de bu olacak. Şimdi buradan surat bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi saç seçeceğiz. Bu saçı seçiyoruz arkadaşlar. Bakın, bunu takip edeceksiniz. Şu yere gireceksiniz. Buradan da nereye yapmak istiyorsunuz yapacaksınız. Şimdi ben e, kıyafetini beyaz yapmak istiyorum. Kolları da şöyle kapalı olacak arkadaşlar ve bu kadar. Şimdi belki böyle ta- daha tatlı olur arkadaşlar. Şöyle standart suratlar seçiyoruz arkadaşlar. Bu standart gibi ama bu Robux'ta olduğu için bunlardan bu ya da bunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Şimdi bacaklarımızdan şöyle bir kalın bacağımız var. Bunu seçiyoruz. Ve kendimizi böyle inceltiyoruz azıcık. Siz istediğiniz kadar inceltebilirsiniz. Böyle de kalabilir. Böyle de yapabilirsiniz. Kafası büyük kalsın. Kafayı böyle bir küçük küçültmek isteyenler varsa küçültebilir arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu isteyenler yapabilir arkadaşlar. Buradan beyaz olan bir e, etiket seçiyoruz. Mesela ben şöyle seçmek istiyorum arkadaşlar. Bu güzel gibi geldi bana. İsterseniz bir tane, bir tane daha bedava karakter çekerim. Onda da sarı üstü yaparım. Tabi alt, alt yapmak isteyenler de yapabilir. Böyle böyle bir Robux'lular için yap çekiyorum ben bu videoyu. Robux'lular da yapabilir yani. Ben mesela böyle yapabilirdim. Böyle şunu kullanabilirdim. Böyle yapabilirdim. Bunu yapabilirdim. Böyle böyle hep şort türleri kullanabilirdim arkadaşlar ama bedava yapıyoruz işte bu yüzden. Ben seçmeyeceğim artık.
Bunları Rainbow Friends'ten alabiliyoruz arkadaşlar. Genelde bunlar Robux'lu ama Rainbow Friends'ten aldık biz.
E doğru. Ee, bir toplantı Herkesin fikrini alalım.
İsteyen bunu taksın.
İyi düşündün. Bir an önce harekete geçmek
Ben gözlük olarak bunu takacağım. Eski gözlükler silinmiş. Gözlükten varsa takabilirsiniz.
Yalnız Cüneyt'i ben aramam. Onu sen arayacaksın. Artık tatlı yapıp mı götürürsün?
Evet arkadaşlar, şimdi bedava avatarımızı yaptık artık.
Ben bilmem, sen karar ver.
Bedava avatarımız. Şimdi bu, şimdi bu oyunda test edeceğiz.
Ben burada ne konuşuyorum? Sen neyin peşindesin? Gülme.
Burada karşımda bilmediğim birisiyle arkadaş olan birisi var. Bu sefer bu oyundaki bu oyunda test edelim ama sanki burada ee, pozumuz böyle inceliğimiz değişecek gibi geldi bana.
Şuradan başlayalım.
Tam o zaman bu standart oyunda yapalım. Bakalım arkadaşlar. Evet. İşte
Ben ne yapıyorsam kardeşim için
test ediyoruz. Bakın kaç kişi bu oyuna giriyor. Bu oyun aslında hiç amacı yok.
Sırf siz daha iyi bir hayat yaşayın diye.
Sen o dansı nereden buldun? Ha, buradan bulmuş arkadaşlar. Biz de buradan yapabiliriz. Kız ne yapıyorsun sen?
Bazı meseleler için yaşınız daha çok anlayamayabilirsiniz.
Yatarak dans ediyor. Hay gala Barbie zenci kız.
Hala bir bebek. Ama lütfen beni yargılamamaya düşündüklerinizi sakın çıkartmayın.
Evet, bedava avatarım ne olmuş? Herkes Robux'ta gelmiş. Baksana bir tek Bacon güzel.
Evet, biliyorum.
Ne oldu, saça para yetmedi mi?
Ben bir aksiyum. Zaten herkes bunu bana hatırlatıyor. En iyi bildiğim şey bu.
Bu da kendini zombi yapmış arkadaşlar.
Ama ben senin gibi değilim.
Bunu da burada hello diyor.
Sırf para için masum insanlara zarar vermeyi göze alamam.
Herkes konuşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de kapanışı yapabiliriz şu köşeye geçerek. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.